Aa, ne oluyor burada? Küçük yaramaz, ne işin var senin burada? Hii, Bahar'ın abur cuburlarını mı aldın sen? Hemen bırak onları, bana ver bakayım çabuk. Ver onları bana. Küçük yaramaz, verir misin? Onları ver bana. Bunlar Bahar'ın abur cuburları, bırakır mısın küçük yaramaz? Bak eğer onları bırakmazsan şimdi Spiderman'i çağıracağım buraya. Sen şimdi görürsün. Spiderman, Spiderman hemen buraya gelir misin? Spiderman bakar mısın bana? Bu küçük yaramaz Bahar'ın abur cuburlarını almış ve yiyor. Bir hırsızlık yapmış. Ver dedim ama vermedi. Ne yapacağız şimdi?
Merak etme, ben ondan abur cubur alırım.
Lütfen bize yardım et. Al o abur cuburları. Hii, küçük yaramaz bak o Spiderman. Ne yapıyorsun küçük yaramaz? Alma onları artık Spiderman'den. Spiderman ne yapıyor baksana bu.
O zaman atayım ona.
Ağ mı atacaksın, ne yapacaksın? Ama kaçıyor baksana. Aa, atamadın, kaçtı. Spiderman kaçıyor bu küçük yaramaz. Küçük yaramaz ne yapıyorsun orada?
Attım ona.
Aa, atamadın ama yine kaçtı. Baksana Spiderman kaçtı bu küçük yaramaz. Küçük yaramaz gel buraya. Nay, küçük yaramaz köşeye sıkışmışsın Spiderman. Aa, atsana. Durduralım bunu. Aa, attın mı küçük yaramazı Spiderman? Nerede bu küçük yaramaz? Ay yine ay tuttun mu? Hemen yakaladın mı onu? Hii, elinden kaçırdı. Ne yapacağız şimdi Spiderman? Kaçtı bu küçük yaramaz.
Bilmiyorum.
Ne yapacağız? Hemen onu gidip bulalım mı?
Tamam.
Çabuk hemen onu bulalım ve yakalayalım Spiderman. Hii, Spiderman ne yaptı bu? Yoksa bu şey güçlü silahını kullanıp buradan yok mu oldu yoksa?
Saklandı mı? Evet.
Hii, acaba dışarı mı gitti? Ne yaptı? Yoksa bu camdan mı fırladı gitti? Nereye gitti acaba?
Evet. Sağ camdan fırladı gitmişti.
Hii, ne yapacağız ya bir daha gelirse? Spiderman, peki bu küçük yaramaz tekrar gelirse ben seni çağırabilir miyim?
Evet.
Ben o zaman seni sürekli çağıracağım. Benim için gelirsin değil mi Spiderman?
Evet.
Bana yardım edersin değil mi?
Evet.
Tamam Spiderman, o zaman bir de arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı?
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu Spiderman kim? Acaba biliyorlar mı sence Spiderman?
Bilmiyorlar.
Bilmiyorlar değil mi? Bu Spiderman'in kim olduğunu biliyorsanız yorumlarda yazın lütfen. Görüşürüz arkadaşlar. Ay benim kızlarım ne yapıyor acaba? Zeynep, Bahar ne yapıyorsunuz burada?
Anne ben kitap okuyordum. Ay Zeynep kitap okuyordu. Ben de dinliyordum. Sonra ben okuyacağım. Zeynep dinleyecek.
Aferin size. Kitap mı okuyorsunuz siz?
Evet. Sonra
Ama senin arkanda ne var?
Madem bir şey söyleyeceğim, onu sonra geçeceğiz. Bir durun. Madem siz böyle güzel kitap okuyorsunuz, kendinizi geliştiriyorsunuz, benim de size sürprizim var.
Yaşasın. Ne?
Acaba ne? Gözlerinizi bir kapatın bakalım.
1, 2, 3 açabilirsiniz.
Aa, çok güzel.
Yaşasın.
Ozmo tüp çikolata.
En sevdiğim.
Bahar da bunu çok seviyor Zeynep.
Bakın.
Sen de mi çok seviyorsun?
Evet.
İçinden böyle bol yoğun çikolata çıkıyor değil mi?
Evet.
Bahar bayılıyor buna. Zeynep sen seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
Açalım mı çikolataları?
Evet.
Açalım.
Açın bakalım. Acaba içi bol çikolata mı az çikolata mı?
Aa, kabı var.
<gasps> Bakayım.
Evet, kapı var.
Nasıl açacaksınız bunu? Açabilir misiniz?
Buradan açılma yeri var.
Açarım.
Açın bakalım.
Ay.
Hala ben açtım dümdüz.
Tadı nasıl? Hadi bir de tatlarına bakın. Güzel mi?
Çok güzel.
Ay kendime almadım ya. Neyse bir dahaki sefer madem siz bu kadar beğendiniz ben kendime de alayım.
Tamam.
Ozmanın içinde böyle şey çıkartıyorlar ya, böyle şey oluyor, hamur gibi bir şey.
Buyurun.
Evet.
Ondan sonra böyle onun çikolatası gibi.
Evet, ona benziyor.
Ben de seviyorum zaten.
Böyle.
Gerçek çikolata kullanıyorlar diye biliyorum. Kitabınızı ama okumaya devam edeceksiniz.
Anne bana niye almadın?
<gasps> Banu Alya.
Bize yok ki.
Bizde yok ki.
Anneciğim ne almadım?
Geldi. Var orada.
Banu Alya bizde bir şey yok ki anneciğim. Sen bir şey söyleyeceğim. Uyumuyor muydun ya?
Bak bizde bir şey yok.
Bana uyandım. Bak ablam da var.
Bak bende yok ama.
Banu Alya otur anneciğim ya. Bir şey söyleyeceğim.
Anne bana niye almadı ya? Bana niye almıyorsun? Ben uyanır falan da dersini alırdın ya.
Ama anneciğim sen uyuyorsun diye iki tane varmış sadece. Onu da dedim ki Bahar'la Zeynep de kitap okuyordu. Çok hoşuma gitti. Ondan dolayı verdim onlara.
Evet. Ya anne bana niye vermedin? Zeynep'e vermeseydin daha da iyiydi.
<gasps> Ama Zeynep üzülürdü anneciğim. Hem az önce sen burada yoktun ki.
Hayır.
Banu Alya.
Ya.
Bak bende de var. Al sen paylaş.
Zeynep ama öyle yapmayın.
Al bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Çok kızıyorum ama bak bu hareketlerinize. Öyle şeyler olmaz bir kere çocuklar.
Ama o bize vermiyordu.
Evet.
Banu Alya.
Ya sen bize vermiyorsun.
Bir dahaki sefer Banu Alya da paylaşacak ama kızlar.
Anne ama bir kere hatırlıyor musun? Bonibonum yoktu benim, değil mi?
Evet.
Benim bonibonum
Öyle Bahar.
Evet onlar vermemişlerdi ama senin de aynı şey yapmana gerek yok anneciğim.
yoktu.
Banu Alya ama bence Bahar ve Zeynep senden büyük oldukları için, senin yani bir nevi ikisi de ablan olduğu için anneciğim, bence seninle paylaşacaklar Ozmo tüp çikolatalarını, olur mu kızlar?
Hayır.
Hayır.
Ama o küçük ya.
Ya.
Kızlar niye böyle yapıyorsunuz?
Ha ha.
Ama bakın bir daha sen...
Aa, kapı uçtu.
Ah! Kapak nerede? <laughs> Kapak gitti. Banu Alya. Anneciğim Banu Alya gel buraya, tamam. Sana başka bir zaman alsam olmaz mı?
Hayır. Vermeyeceğim sana.
Banu Alya.
Ne oldu?
Sana başka bir zaman alırım anneciğim.
Ay anne ya ben şimdi şimdi.
Tamam bu kadar sinirlenmene gerek yok ya ama şu anda elimde yok. Ne yapabilirim?
Anne.
Hala belki bakıp belki vardır.
Ama iki tane vardı.
Almışsındır.
Ben çekmeceden onları buldum.
Bak bak bak.
Banu Alya gerçekten yok.
Hadi anne
Ama gerçekten yok, ne yapabilirim?
Dolaplara bile bak.
Banu Alya gerçekten yoruyorsunuz beni ya.
Dolaplara.
Bahar anneciğim ver bakayım sen onu bana bir.
Hayır.
Kızım kardeşine verelim azıcık da.
Hayır, vermeyeceğim.
Zeynep sen büyüksün halacığım, sen sözümü dinle.
Hem bizde yok ki.
Hayır, bizde yok ki.
Tabii tabii, yani Banu Alya da küçük bebek ya, onu kandıracaksınız.
Bak bana hani bende yok.
Ya bak orada ya.
Bak benim arkamda da yok.
Tamam Banu Alya.
Bak.
Tamam anneciğim üzülme. Tamam onlar sizin elinize dursun, ben bakıp geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Ama size de bir ceza vereceğim bunlar Banu Alya ile paylaşmadığınız için. Haberiniz olsun.
Ama o da bize paylaşmıyordu. Sen ona ceza vermemiştin.
Ama o küçük. Bir şey söyleyeceğim ama o küçük. Siz büyüksünüz. Sizden nasıl görürse o öyle yapar. Tamam Banu Alya.
Evet.
Sen bağırdığın için sana vermeyeceğim Banu Alya. Özür dilemen gerekiyor ve kesinlikle bir daha da bağırmaman gerekiyor.
Özür dileyim.
Duymayacağım, tamam mı?
Tamam.
Sessiz sakin bir şekilde. Bekleyin şimdi ben bakıp geleceğim ve ikinize de çok büyük bir cezam var. Aklımda. Onu yapacağım birazdan. Bekleyin beni. Siz büyük olarak Banu Alya'ya vermeniz lazım da.
Tamam al.
Hayır artık çok geç. Bakayım ya, inşallah bir tane daha vardır. Çekmecelere bakayım. Yok burada ya. Şu dolaplara falan baksam. Yoktu ya. İki tane vardı. Ay ben Banu Alya'ya da almışım tabii ki. Ama benim bir tane daha abur cuburum vardı. Bahar ve Zeynep Banu Alya ile paylaşmadıkları için onlara arkadaşlar böyle çok güzel bir sakızım var. Onlara bundan vermeyeceğim. Bu ikisini de Banu Alya'ya vereceğim. Çünkü onlar söz dinlemediler. Arkadaşlar siz söz dinleyin, yoksa anneleriniz yani size de bu tür böyle ufak tefek cezalar verebilirler. Banu Alya'cığım bak sana ekstra sakız da getirdim ama size vermeyeceğim.
Bize de verin.
Banu Alya'ya vereceğim bu ikisini. Ve tüp çikolata da buldum. Yapacak bir şeyim yok.
Anne bize haksızlık.
Siz eğer kardeşinizle paylaşsaydınız
Al.
Hayır.
artık istemez tabii ki, yenisi var, onu niye istesin?
Ha, aldım.
Ya değil mi?
Onu geri ver. Banu Alya'cığım alabilirsin aşkım. Bak bunu da sana aldım. Daha doğrusu bunu hepinize almıştım. Ama Banu Alya ile paylaşmadığınız için bu da Banu Alya'nın oldu.
Bana bize paylaşsa olur mu?
Ben karışmam. Banu Alya paylaşacak mısın ablalarınla?
Hayır. Hayır. Onlar beni paylaşmayı.
Lütfen.
Bakın siz az önce onunla paylaşsaydınız ben bunları getirdiğimde Banu Alya da sizinle paylaşacaktı.
Ya.
Paylaşmamanın cezası budur.
Keşke paylaşsaydık. Arkadaşlar siz de böyle
Paylaşmadığınız için
Şurada.
bir şey söyleyeceğim.
yapmayın.
Arkadaşlarınıza ne söylemek istiyorsunuz diyecektim ben. Tam Bahar da onu söyledi. Söyleyin bakalım.
Arkadaşlar siz böyle yaparsanız sizin de başınıza gelir ve ufak tefek cezalar verebiliyor.
Bahar'cığım sen ne demek istiyorsun arkadaşlarına?
Arkadaşlar annenizin sözünü dinlemezsiniz. Bir ufak tefek başınıza cezalar gelebilir.
Bence de Banu Alya. Bence şöyle yapalım. Ablaların seninle paylaşmadı ama sen onlara büyük bir ablalık yap. Küçüksün ama bence sen paylaş ve her zaman kazanan sen ol. Paylaşacaksın değil mi şimdi ablalarını?
Evet.
Tamam hadi sarılın bakalım.
Al anne yaptım.
Aferin benim çocuklarıma. Arkadaşlar siz de paylaşın.